Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımızdayız. Fearless Gamer otuz beş hesabımdayım. Ve şu ödüllerimi hemen toplayarak başlıyorum. Şimdi e, kraliçemizi zaten maxlamıştık. Barbar Kral'ın bir gün dokuz saate maxlanıyor ve büyük koruyucum da şu an otuz dokuzuncu seviye yükseltiliyor. üç gün yirmi iki saati var. Yaklaşık dört günü var. Ve e, bakayım ne kadar var lige. Bir gün on dokuz saat sonra da e, lig savaşına katılacağız. Bu son e, yapacağımız klan savaşı olacak. üç tane okçu kulem yükseliyor. iki tane kahraman yükseliyor. Bir tane de kara iksir sondan yükseliyor imiş bu hesabımızda. Ee, başkan saldırılarımı yaptım. Ee, başkentimizde golem ocağı falan açıldı. Hatta yeni golem birimini denedim. Manyak bir şeymiş. Şöyle on yedi bin yapmışız. Birinci olmuşuz. Ee, yirmi arkadaşımıza saldırılarını yapmış. Ben daha yan hesaptan yapmadım. on sekiz saati kaldı. Bu videodan sonra bir de yan hesapta saldırılarımı yapacağım. Ee, bu arada e, ilk kez izleyenler varsa ya da klan arayan arkadaşlarımız varsa şöyle bir klanımız var, bilginiz olsun, gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu adında, etiketi bu şekilde. Ee, sadece davetle alıyoruz, bilginiz olsun. Ee, davet kısmına YouTube'dan geldim yazarsanız yüz yirmi seviye üstüyseniz ve belediye binası on bir ve üstüyseniz, e, yüzde doksan dokuz alınırsınız, bilginiz olsun. Şöyle bir klanımız var, YouTube'daki arkadaşlarımızla beraber geliştirmeye çalıştığımız bir klan, bilginiz olsun. Bugün neler yapacağız? Bugün şu etkinliklerimi bitireceğim. Bir tane kalmış. Ee, şu süper atıcıyı bulamadım klanda. Kimse de mi süper atıcı olmaz? Benim süper atıcımın seviyesi düşük. Bir seviye daha vermem lazım. Üçüncü seviye olduğu için atıcım. Süper atıcımız yok. O yüzden basamadım. Olsaydı bütün klana dağıtacaktım ama sağlık olsun. Ondan sonra burada bir savaş makinem var. Burada bir fırınım var yükseltmede. Bunların yükseltmesi bitiyor. Burada bugün, e, zorlu savaşlar yapabiliriz. Çünkü, e, savaş makinem olmayacak yükseltmede olduğu için helikopterle idare edip böyle bir dokuz yıldız almaya çalışabiliriz. Çünkü ganimet olarak burası da şu an çok iyi durumda değil. Taşım gayet iyi ama iş olarak fena, yani çok iyi durumda değiliz. İki tane normal saldırı atarız. Ondan sonra, e, yan tarafta saldırıları yapıp videoyu sonlandırırız diye düşünüyorum. Ben de video dışında hem, e, yan hesapta saldırı yapacağım, başkan saldırılarını yapacağım. Bir de şu, e, klan savaşında, e, video dışında yaparım diye düşünüyorum bugün için. E, o zaman ilk saldırıyla başlayalım ama ilk saldırıyla başlamadan önce, e, klana gelmek isterseniz klana gelmeyi ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı lütfen unutmayın. En son dört yüz seksen beş abone falandım. on beş kişi kaldı. Bir abone olursan çok sevinirim. beş yüz abone olacağım inşallah. beş yüz abone olduğumda da bir kutlama tarzı bir şey yaparız. Küçük bir şeyler yaparız diyorum. İlk saldırıyla geliyorum. Abone olursan çok sevinirim. Hadi bakalım ilk saldırıyla videoya başlayalım. Evet, ilk saldırımı şöyle tatlı ganimeti olan, sonlarında muazzam bir ganimet olan bu köye yapacağım. Şöyle hemen ilk başta bebek ejderhamı salladım. Şuradan bir kara iksirlerini alalım. Arkadaşımızın, güzel arkadaşımızın. Şunu şuraya alalım, bunu buraya alalım, onu buraya, bunu buraya. Ee, kraliçemi nereden yürütsem? Hatta kraliçeyi bir yerden iç tarafa doğru alabiliriz.
Oo, alamet alamet diyorum ben buna sürekli ya. Kartal topu yandı. Ee, size big sorun. Halen kraliçeme vuruyor ya. Ee, kraliçem ölme. Aa, biri süper atıcı atmış. Şaşırdım. Ee, deve falan odaklan ya. Yok. İlla kraliçem. Şöyle öfke atmaya devam ediyorum. Zaten yüzde elliyi aldık da. Kraliçeyi aldırtabildiğimi aldırtayım ya. Şöyle bebek ejderhalarımı da atıyorum. Ulan ya, kartal topu bir peşimizi bırakmadın. Tamamdır, okey bir saldırın ya. yüzde yetmiş iki ile direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Güzel bir ganimet aldık özellikle kara iksir tarafında. Muazzam bir ganimet kazanmışız diyebilirim. Bir tane daha süper atıcı isteyeyim. Madem süper atıcı gelmiş. Süper atıcı istemeyi artık bırakacaktım. Baktım süper atıcı kimse de yok. Ama geldi bir anda. Şunu toplayalım. Ee, inşaatçı iksirini... İnşaatçı iksiri bir şimdilik kalsın. Ne kadar fazla büyülü ögen var ya. Maşallahımız var. Bunların hepsini on üç için bekletiyorum bu arada. Hemen sonraki saldırıyla devam edelim. Ben sonraki saldırı için bir köy daha bulup geliyorum. Hadi bakalım. Evet, ikinci saldırımı şöyle bir köy yapacağım. Garip bir köy. Sondalarında sadece ganimet var. Depolarında yok. Ve bayağı zayıf gibi duruyor açıkçası belediye binası. on ikiye göre düzen olarak da bayağı kötü. Aslında şurada bir tane tomruk atarın olacak. Şöyle açacaksın kraliçeyi içeri sokacaksın. Bütün köyü alır. Üçlersin, çıkarsın gidersin de tomruk atarım yok işte. Bir belediye binası on üç olayım. Sadece tomruk atar oynayacağım. Ee, şunu şöyle atacağım. Kraliçeyi yine içeri sokmaya çalışacağım ama bu sefer kaya balonu var elimizde. Biz mecburen kaya balonuyla dediğim şeyleri yapmaya çalışacağız. Keşke elimizde başka şeyler olsa onlarla yapmaya çalışsak ama bizde bu var.
Allah içeri sokmamız çok zor çünkü duvar alamadık. Hatta bana imkansız gibi geliyor ama en azından şeyi almayı başarırsak, kartal topunu ucundan bir yerden, o zaman belki daha rahat olabiliriz. Kartal topunu almamız bizim için çok önemli olacak. X-Y'ine gidersin değil mi oradan? Sevgili kraliçem. Duvar mı kıracaksın cidden? Şaka mısın ya? Neyin duvarını kırıyorsun ya? Şaka gibi bir kraliçe. Özelliğini de kaybettik. Kartal topu da uyandı. Halen duvar kırıyor. Kartal topunun bebek ejderhalara odaklanması da çok garip geliyor bana bu arada. Melek namına bir şey kalmadı bende. Evet, iki ya da üç, üç melek kaldı galiba orada bende. Mesela belediye binasını falan da almayı başardık. Baktığımızda çok kötü değiliz yine. Evet, orada kraliçemi ham yaptılar. Geri kalan bebek ejderhalarımızı atalım. Alabildiğimiz oranı almaya çalışalım. Zaten köyün ganimetini aldık. on bine yakın kara iksirini aldık. Yani yakında ganimet için saldırı bile atmayı bırakabiliriz bu gidişle. Yani işçilerimiz boşalmadığı sürece ganimetlerimiz fullenecek. Kara iksirle de bir işim kalmadı. Sadece laboratuvar basacağız, o kadar. yüzde seksen iki çift yıldızda saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan beş yüz elli bin, altı yüz bin, dokuz bin ganimetimizi alıyoruz ve on dört kupayla beraber e, bu videodaki son ganimet saldırımızı yapmış bulunuyoruz. Şöyle şunları topluyorum. Yan köyden devam edeceğim. Hemen şu ordumu ayarlıyorum. Ondan sonra inşaatçı üstündeki saldırılarla videoma devam ediyorum. Hadi bakalım. Evet, yan köye devam ediyorum. Dediğim gibi e, savaş makinemiz yok. Savaş helikopteriyle saldırılarımızı yapmaya çalışacağız. Şimdi savaş helikopteriyle nasıl bir taktik izleyeceğiz? O biraz bizim için önemli. Ee, direkt şöyle cadılarımı atacağım bir başlangıçta. Ondan sonra savaş helikopterimi şuradan atacağım.
İşte o mayınlar çok sıkıntı ya. Çok zor olacak bu arada işimiz. Gerçekten çok zor olacak. İkinci köyde neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Cadılarımızın canı az ama dört cadımızın yaşıyor olması aslında muazzam iyi. Oo. Okey. Ee, burada bize en büyük sıkıntıyı Tesla'lar çıkartacak. Bir dakika kalana kadar yavaş oynayabilirim diye düşünüyorum şu an ben. Evet, ilk Tesla'mız çıktı ama halledeceğiz gibi duruyor. Güzel. Allah, püskürtücü cidden mi ya? Bir dakikaya yaklaştık, ona göre oynayalım. İyiyiz şu an gayet. Hatta aldık gibi duruyor.
Yanlış yere attım bombayı ama vallahi yüzde iki yüz almayı başardık. Ben de savaş helikopteriyle beraber. Beklemediğim bir sonuçtu. İlk saldırıda o kadar cadımızın yaşaması aslında bizim şansımız oldu. Savaş helikopteri de bir şekilde yine güzel bir iş yaptı. Nihat'a bu arada bağış için teşekkür ediyorum. Kulağındaki şu an tek T H on beş. Kendisi benim için değerli. <laughs> Çünkü liglere katılacağız ve onun gibi insanlara gerçekten ihtiyacımız var. Sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Devam bakalım. Sonraki saldırıdan da umarım bu kadar güzel bir sonuç elde ederiz diyorum. Ne kadar zor olsa da deneyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Hadi bakalım. Evet, sonraki saldırıyla karşınızdayım şimdi. Ee, bu köye nasıl saldırabiliriz? Ee, hava mayını diğer yerde. Hmm. Ya bu helikopteri nasıl kullansam bu köyde ya? Benim şöyle bir saldırıya başlayasım geldi. Burada kesin tuzak çıkacak ama. Ay, dev top ta nerelerden vuruyor. Bir de lav püskürtücü cadılara vurdu ya. Nane yedik bir tık. Al onu da. İki tane cadım yaşıyor. İkisinin de özelliği duruyor. Bilemedim Word mü değil mi? Bakalım ikinci saldırıda daha iyi anlayacağız. Ne kadar iyi olduğumuzu bu saldırıda. Ee, aa çok güzel. Çok iyi. Tam top arabasıyla saldırmalık köy yapmış arkadaşımız. Bir enayilik yapmazsam her zaman yaptığım gibi. Halledersin sen onu. Vallahi ikinci köyde okçularını falan yakına alması benim çok işime geldi. Nereye gidiyorsun lan? Alakasız.
Aa, bu yaşıyormuş. Neyse her türlü yendik gibi ya. Allah her türlü yendik. Devimi atmayı bile unutmuşum yani. Uf, bir tane daha yüzde iki yüz almayı başarıyoruz. Arkadaşımızın ikinci köyünün top arabalarına açıklığı sayesinde yine bir yüzde iki yüz almayı başarmış bulunduk. Rakibimiz ne yapmış merak ediyorum. Rakibimiz yüzde doksan yedide kalmış. Neyle saldırdı acaba? Güzel, buradan kupa kazandık. Ee, karmaşık bir orduyla saldırmış. Bir tekrarını izleyelim. Buradan iki otuz iki kupa kazandık yaklaşık. Tamam. Kahramanı unutup direkt özelliğini basmak bana bir saçma gelmedi değil. Duvar muvar açmış. Dağınık bir orduyla oynuyor. Bebek ejderhanın özelliğini galiba, e, güçlü değilken kullandı. Bir de fırınım tamirde olmasına rağmen, fırınım tamirde olmasa dev top büyük ihtimal muazzam bir hasar çıkarttı, orada iş yaptı. Çünkü, e, dokuz seviye dev top boru değil. Vurdu mu böyle tekleyebiliyor bombacıyı bombacıyı. O hava birliklerini ne öldürmüş? Ha adam yo, bir dakika dokuz saniye hava mayınına mı ölmüş bu yarasalar? Süresi mi bitmiş? Hmm. Bayağı bildiğimiz süresi bitmiş arkadaşımızın. Süreden yemiş yani. Tamamdır. Son saldırımızı yapıp gelelim. Hemen son, e, inşaatçı üssü saldırımızı yapıyoruz. altı yıldız alırsak bir bonus daha alacağız. Hemen geliyorum. Evet, son saldırımız. Bakalım bu köyden de yüzde iki yüz gibi başarılı bir oran almayı başarabilecek miyiz? E, bu arada bu köye bir tane, e, top arabası çok iyi gider diye düşündüm. Ondan sonra şuradan cadılarımızı atsak. Ya da oradan şeyi atsak. Buradan cadıları atsak. Buradan bunlar buraya saldıracak mı ya? Saldırmaz olur mu?
Yalnız sen kötü öleceksin ya. Orada canımızı okuyacak o. Helikopterimi kaybetmek istemiyorum açıkçası ama bu gidişte kaybedeceğiz gibi duruyor. Ha iyi, kaybetmedik. Güzel güzel. Tamam, yine iyi bir saldırı yaptık valla. Şöyle tier iki özellik. Valla galiba yine yüzde iki yüz alacağız ya. Hiçbir birliğimi kaybetmedim. Sadece devimi ve bir cadımın özelliğini kaybettim. Ee, yine top arabasıyla çok muazzam, e, şeyler elde edebileceğimiz bir köy düzeni. Ama hangisini takip edeceğimi şaşırdım topların. Abo. Bir topumuz sizlere ömür. Ama çok da dert değil. Orada bir Tesla çıktı. Tamam, güzel. Allah üç saldırımızın üçünden de e, altı yıldız almak beni çok memnun etti. Çünkü ben bu kadar başarılı olmayı beklemiyordum açıkçası bugün inşaatçı üstünde. Savaş makinemin eksikliğinden ve e, savaş helikopterimin zayıflığından dolayı ve gece cadılarıyla savaş helikopterinin çok güçlü olduğunu düşünmememden dolayı ama üç saldırının üçünden de yüzde iki yüz almayı başardık ve bize getirisi de çok oldu çünkü iki tane yıldız bonusunu da üç saldırıda tamamlamış bulunduk. Bizim için gayet tatlı ve güzel oldu. Son olarak rakibim son saldırıda ne yapacak merak ediyorum. üç bin iki yüz üstünde kalabilecek miyim yoksa rakibim yüzde iki yüz alırsa yine üç bin iki yüz altına düşeceğiz. Hemen bir rakibim ne yapmış diye geliyorum. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Hadi bakalım rakibimiz ne yapmış bir bakalım. Evet, rakibimiz, e, yüzde yüz altmış iki yapmış. Buradan kaç kupa kaybettik bir bakalım.
E, elli kazandık ve üç saldırımızda da elli kazanmışız. otuz beş kaybettik. Buradan da on beş kupa kazanıyoruz ve üç bin iki yüz dört kupanın üstünde kalmayı başarıyoruz. üç bin iki yüz dört kupada kaldığımız için artık on beş bin fazla ganimet alacağız ve gereken yıldız sayımız ona yükseldi artık. üç tane altı yıldız alsak da yeterli olmayacak eğer Çelik üç liginden düşmez isek. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bence gayet güzel bir video oldu. Ben gayet eğlendim. Ana köyümüzü geliştirmeye devam ediyorum. Ganimet kasmaya zaten videolarda devam ediyoruz. Tekrardan klanımıza gelmek isterseniz klanımızı şu şekilde göstereyim. Zaten klan savaş ligleri başlayacak artık. Bir iki güne videosu gelmeye başlar. Tekrardan izlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen ve görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.